Kurbağa Prens ya da Demir Henry. Dileklerin gerçek olduğu eski zamanlarda bir kral yaşardı. Kralın bütün kızları çok güzeldi. Ama en küçük kızı öyle güzeldi ki bir sürü güzel görmüş olan güneş bile onun yüzüne yansıdığında şaşkına dönerdi. Kralın şatosunun yakınlarında büyük ve korkutucu bir orman, bu ormandaki eski bir ıhlamur ağacının altında da bir pınar vardı. Havanın çok sıcak olduğu günlerde kralın küçük kızı ormana gider ve serin pınarın kıyısında otururdu. Canı sıkıldığı zaman da altın topunu alır, havaya atıp tutardı. Bu topla oynamak en sevdiği eğlenceydi. Bir gün kralın kızı altın topuyla oynarken yukarı attığı topu yakalayamadı. Top ellerine değmeden yere düşüp doğruca suya yuvarlandı. Kız gözleriyle topu takip etti ama top çoktan yok olmuştu. Pınarda görülemeyecek kadar derinlere gömülmüştü. Bunun üzerine ağlamaya başladı. Gitgide daha çok ağladı ama sakinleşemedi. O böyle ağlayıp sızlarken birilerinin sesi duyuldu. Sizi rahatsız eden nedir prenses? O kadar çok gözyaşı döküyorsunuz ki buna taş bile dayanmaz. Kız sesin geldiği tarafa baktığında sudan büyük ve çirkin başını uzatmış olan bir kurbağa gördü. "Aa, sen miydin ihtiyar su sıçratan? Suya düşen altın topum yüzünden ağlıyorum," dedi. Kurbağa, "Sessiz ol ve ağlama," diye cevap verdi. "Sana yardım edebilirim ama eğer oyuncağını getirirsem bana ne vereceksin?" Kız, "Ne isterseniz sevgili kurbağa," dedi. "Elbiselerim, incilerim ve mücevherlerim, hatta taktığım altın tacı bile veririm." Kurbağa cevap verdi. "Elbiselerin, incilerin, mücevherlerin ya da tacın umurumda değil. Beni seversen, arkadaşım olursan, benimle oyun oynarsan, küçük masanda yanında oturursam, küçük altın tabaklarından yemek yersem, küçük fincanından içersem ve küçük yatağında uyursam olur. Bana bunlar için söz vereceksen aşağıya gidip altın topunu sana geri getiririm." "Aa evet," dedi kız. "Sana tüm isteklerin için söz veriyorum. Tabii topumu geri getirirsen." Kız yine de şöyle düşünüyordu. Aptal kurbağa nasıl da konuşuyor. Diğer kurbağalarla suda yaşayıp bıraklıyor. Bu yüzden hiçbir insanın arkadaşlık edemez. Ancak kurbağa bu sözü aldığı için kafasını suya daldırıp battı. Kısa süre sonra ağzında topla tekrar yüzeye çıktı. Topu çimlerin üzerine bıraktı. Prenses güzel oyuncağını bir kez daha gördüğü için memnundu. Onu yerden alıp koşmaya başladı. "Dur dur," diye bağırdı kurbağa. "Beni de yanına al. Senin gibi koşamam." Ama arkasından en yüksek sesiyle vırak vırak diye bağırması işe yaramadı. Kız ona kulak asmadı. Eve koştu ve çok geçmeden onun için suya dalan zavallı kurbağayı unuttu. Ertesi gün prenses, kral ve nedimelerle birlikte masaya oturup altın tabağından yemek yerken bir şeyler mermer basamaklardan sular sıçratıp sürünerek yukarı çıktı.
En tepeye ulaştığında kapıyı çaldı ve seslendi. Kralın en küçük kızı, açın kapıyı. Prenses dışarıdakinin kim olduğunu görmek için koştu ve kapıyı açar açmaz önünde oturan kurbağayı gördü. Ardından kapıyı büyük bir hızla çarptı. Tekrar yemeğe oturdu. Epey korkmuştu. Kral onun hızla atan kalbini görmüştü. Bu yüzden sordu. Seni bu kadar korkutan ne evladım? Yoksa seni alıp götürmek isteyen bir dev mi var dışarıda? Aa hayır, dedi kız. Dev değil ama iğrenç bir kurbağa. Bu kurbağa senden ne istiyor? Ah canım babacığım, ormanda pınarın yanında oynarken altın topum suya düştü. O kadar çok ağladım ki kurbağa benim için onu geri çıkardı. Ve o çok ısrar edince arkadaşım olacağına söz verdim. Ama sudan dışarı çıkacağını hiç düşünmemiştim ki. İşte şimdi buraya geldi ve içeri girmek istiyor. Bu sırada kapı ikinci kez çaldı ve kurbağa bağırdı. Kralın en küçük kızı, aç bana kapıyı. Dünü hatırlamıyor musun? Ve serin pınarın yanında bana söylediklerini. Kralın en küçük kızı, aç bana kapıyı. Ardından kral, madem ki söz verdin, tutmak zorundasın. Git ve onu içeri al, dedi. Kız gidip kapıyı açınca kurbağa zıplayarak onu adım adım iskemlesine kadar takip etti. Daha sonra doğruldu ve bağırdı. Beni senin yanına al. Kız en sonunda kralın bu isteği yerine getirmesini emredene kadar bunu erteledi. Kurbağa iskemleye çıktığında masada oturmak istedi. Masaya çıktığında da şimdi beraber yiyebilmemiz için küçük altın tabağını biraz daha benden tarafı uzat, dedi. Kız bunu da yaptı ama istemeden yaptığı ortadaydı. Kurbağa yediği yemeği beğenmişti. Ama kızın aldığı her lokma onu neredeyse boğuyordu. En sonunda kurbağa, yemeğimi yedim ve mutluyum. Ama şimdi yorgunum. Beni küçük odana taşı ve küçük ipek yatağına hazırla. Yatıp uyuyacağız, dedi. Kralın kızı ağlamaya başladı. Duygusuz kurbağadan korkuyordu. Ona dokunmaktan hoşlanmamıştı ve şimdi de o, onun güzel, temiz, küçük yatağında uyuyacaktı. Ama kral çok kızmıştı. Sana başın dertteyken yardım etti. Onu sonradan küçümsememelisin, dedi. Bu yüzden kız kurbağayı iki parmağıyla tutup üst kata taşıdı ve bir köşeye bıraktı. Ama yatağına girdiğinde kurbağa yanına sürünüp yoruldum, senin gibi uyumak istiyorum. Beni yukarı al yoksa babana söylerim, dedi. O zaman kız çok sinirlendi. Kurbağayı alıp olanca kuvvetiyle duvara fırlattı. Hemen susacaksın iğrenç kurbağa, dedi. Ama yere düştüğünde kurbağanın yerinde kibar bakışları olan bir prens vardı. Kızın babasının isteğiyle artık kızın arkadaşı ve eşi olmuştu. Ardından nasıl kötü bir cadı tarafından büyülenmiş olduğunu, kız dışında kimsenin onu pınardan kurtaramadığını, ertesi gün birlikte onun krallığına gideceklerini anlattı.
Sonra uyudular ve ertesi gün güneşle birlikte uyandılar. Kafalarında beyaz deve kuşu tüyleri olan sekiz beyaz atın çektiği fayton geldi. Altın zincirlerle bağlanmışlardı. Arkalarında da genç kralın uşağı Sadık Henry ayakta duruyordu. Sadık Henry, efendisi bir kurbağaya dönüştüğünde son derece mutsuz olmuştu. Keder ve hüzünle patlamasın diye kalbine bağlı üç demir kemer vardı. Fayton genç kralı krallığına götürmek için hazırdı. Sadık Henry ikisinin de binmelerine yardım edip tekrar arkaya geçti. Bu kurtuluştan dolayı son derece mutluydu. Ve yolun bir kısmını tamamladıklarında prens arkasında bir şeyler bozuluyormuş gibi bir çatlama duydu. Bu yüzden arkasına dönüp seslendi. Henry, fayton kırılıyor. Hayır, hayır efendim, yanılıyorsunuz. Kalbime bağlı kemerin sesi bu. Çok büyük ve acı bir sızlama hissettirdi. Siz bilinmeyen pınardayken, siz bir kurbağaya dönüşmüşken. Yollarına devam ederlerken defalarca bir şeyler çatırdadı ve her seferinde prens at arabasının kırıldığını sandı. Ama bu sadece Sadık Henry'nin kalbindeki kemerlerden gelen sesti. Çünkü efendisi özgür kalmıştı ve mutluydu.